Ne zahmet ettiniz Nimetciğim.
Aa, zahmet değil. Vallahi dünden beri aklımdasın.
Biz akrabayız Mine Hanım. İnsana akraba böyle günde lazım.
Eksik olmayın. İzin verirseniz birkaç gün bende kalsın Hacer.
Tabii canım, lafı mı olur?
Şevketçiğim gitti mi?
Gitti. Duramaz ki. Evde sıkılıyor adam.
Yok canım, estağfurullah. Bir iş vardı yüklü. Ben de merak ediyorum, ne oldu acaba?
Olmuş galiba.
Olmuş mu?
Hı hı.
Oh çok şükür. Dur bir telefon edeyim şunlara.
Raşit, ne oluyor öyle görmemişler gibi? Şirkete gidince konuşursun.
Kutlamak için Nimetçim.
Koy onu cebine. Benim canımı sıkma. Her işte böyle yapıyorsun. Ne bu telaşın?
Ee, oynayacak mısın bugün de?
Oynayacağım şekerim. Teniste ara vermek olmuyor.
Ya biz de böyle şiştik.
Canın yanıyorsa rahatına bak Allah aşkına, biz yabancı değiliz.
İyi böyle iyi.
Tabii efendim, biz akrabayız. İş oldu demek. Vallahi çok sevindim buna.
Kiminle oynayacaksın, ben de yokum.
Selma ile oynayacağım.
Oo, o kadar ilerlettin demek, kutlarım.
Vallahi karım diye söylemiyorum, çok yetenekli. Bir servis çekiyor.